Merhaba. Bu video Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı'nın Sen Geleceksin bursiyerliğinin ikinci aşaması olan video mülakatının dördüncü sorusu için çekiliyor. Dördüncü sorumuz Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı'nın misyon ve çalışmalarının sizde uyandırdığı his nedir? Ben bunu açıklamadan önce milli teknoloji hamlesi dediğimizde ne anlamamız gerekiyor? Önce ondan biraz bahsetmek istiyorum. Milli teknoloji hamlesi dediğimiz şey dün Harezmi'nin ürettiği, Harezmi'nin geliştirdiği sıfırdır. Dün e, İbn Sina dediğimiz insanın yaptığı çalışmalardır. Biliyorsunuz İbn Sina tıbbın babası. Yine aynı şekilde dün Cezeri'nin yapmış olduğu çalışmalardır. Biliyorsunuz Cezeri de sibernetiğin kurucusu. Daha ismini sayamadığım nice insan var ki bizim medeniyetimizin insanı bu insanlar. Ve bu insanlar bugünün teknolojisinin mimarları aslında baktığımızda. Harezmi o gün sıfır denilen şeyi bulmasaydı, bulamasaydı bugün belki bu teknolojiye erişemezdik. Bu bilgisayarları yapamazdık. Çünkü biliyorsunuz bilgisayar dediğimiz şey bir ve sıfırların varlığıyla çalışıyor. Ya da varlık ve yoklukla aslında çalışıyor. Dolayısıyla milli teknoloji hamlesi dediğimiz olay, eylem, olgu insanlar için sadece bir slogan değil, insanları harekete geçirecek bir eylemin anahtarı aslında. Bak kardeşim, dün senin medeniyetinin insanları bunları yaptı ve bugün sen bu medeniyetin torunu olarak daha farklı şeyleri yapabilirsin demenin kısaltılmış versiyonu aslında. Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı'nın da bende uyandırmış olduğu çalışmalar aslında milli teknoloji hamlesiyle paralel. Neden? Türkiye, bunun için Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı'nın çalışma alanlarını incelememiz gerekiyor. Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı T üç A I dediğimiz bir projenin aslında yürütücülüğünü yapıyor. Bu proje Türkçe doğal dil işlemeli yapay zeka aslında. L L M modeli. Ben bu kadar büyük çapta bu eylemi gerçekleştiren Türkiye'de başka bir kurum, vakıf tanımıyorum, bilmiyorum.
Bir başka eylemi Deneyap. Yarın mühendis olacak gençleri, teknolojiyle ilgilenecek olan gençleri yetiştiren eğitim kurumu Deneyap. Hakeza Bilim Türkiye, yarının bilim insanlarının tohumları orada ekiliyor. Aynı şekilde mesela Deneyap kart. Aslında Türkiye Teknoloji Takımı'nın, vakfının e, sayamayacağımız, belki saydığımızda dudaklarımızı uçuklatacak kadar yaptığı bir eylem var, iş var, markası var. T üç Girişim Merkezi bundan birisi. Ve yine Teknofest dediğimiz o büyük organizasyonun organizatörü de Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı. Dolayısıyla milli teknoloji hamlesine hizmet eden en büyük belki de vakıflardan, organizasyonlardan birisi Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı. Ben yarın üretilecek olan o teknolojinin, teknolojilerin, bilimin bizim medeniyetimizin insanları tarafından yapılacağını düşünüyorum, inanıyorum. Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı da bunun bir fitili aslında. Ateşlenen o fitili. Harekete geçirici o eylemi. Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı'nın bendeki önemi ve yeri budur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.